Dünyanın en çok aranan hacker'ı. altı Ağustos bin dokuz yüz altmış üç doğumlu Kevin Mitnick henüz on iki yaşındayken otobüs bilet delgeci çalarak Los Angeles'ı bedavaya gezdi. Ancak asıl yeteneği insan psikolojisini çözmekti. on yedi yaşındayken kendisini şirket çalışanı gibi tanıtıp telefon şirketlerinin gizli kodlarını ve ünlülerin numaralarını ağızlarından alabiliyordu. Lise yıllarında The Ark sistemine sızarak bir D E C işletim sistemi yazılımını kopyaladı. bin dokuz yüz seksenlerde ise Pacific Bell'den şifre listeleri çaldı. Gençlik mahkemesinde yargılanan Kevin, dünyada bilgisayar suçundan hüküm giyen en genç kişilerden biri oldu. Ancak ıslah evinden çıktıktan sonra durmadı. ARPANET'ten Pentagon'a, A T and T'den Sun Microsystems'e kadar her yere sızdı. Onun için bu bir para kazanma yolu değil, meydan okumaydı. bin dokuz yüz doksan ikide denetimli serbestliğini ihlal edip kaçtığında Mitnick, F B I'ın en çok arananlar listesine giren ilk bilgisayar korsanı oldu. Siber alemin hayaleti olarak anılıyordu. Motorola'nın en yeni telefon kodlarını sahte kimlikle kandırdığı çalışanlardan postayla alacak kadar ileri gitti. Ancak güvenlik uzmanı Tsutomu Shimomura'nın bilgisayarına sızması onun sonunu hazırladı. bin dokuz yüz doksan beşte yakalandı, beş yıl tecritte kaldı. Kevin Mitnick iki binlerin başında tahliye oldu. İronik bir şekilde kurumlara siber güvenlik danışmanlığı yapmaya başladı ve meşhur sözü "İnsan aptallığına yama indiremezsiniz" ile hacklediği şirketlerin asıl sorununun teknoloji değil insan olduğunu vurguladı. iki bin yirmi üçte elli dokuz yaşında hayatını kaybeden Mitnick, tarihin en efsanevi hacker olarak anılmaya devam ediyor. Daha fazla bu tarz içerik için takipte kalmayı ve beğenmeyi unutma.